Ee, anlat bakalım kelebek. Bataklar ne iş?
Bunlar İstanbul'dayken çok zenginlermiş. Hanlar, hamamlar, oteller, gemiler. Adam büyük otelci yani. İki tane de çocukları var. Biri ateş, diğeri su.
Ha, sabah peşinde dolandığın kız.
Zengin çocuğu ya bunlar. Kolejler, hizmetçiler. Sonra bir gün bir haber, tak hepsi gitti.
Olur mu lan öyle şey?
Olmuş işte kızım. Tek kuruşları kalmamış tek. Dönmüşler geri.
Buralı mıymış bunlar zaten?
Buralılar. Şu bizim otelin ilk sahibi rahmetli Mustafa Cemil Bey yok mu? Onun kızı işte kadın. Öbürküsü de kocası.
Kimdi? Yıldız mıydı adı? Şu abinin eski sevgilisi.
Şimdi burada harabe bir evleri varmış babadan kalma. Orada yaşayacaklar. Bir de bizim otelin yarısı hala bunlarınmış.
Ne ilgisi var ya?
Kadının babasından kalma ya otel.
Nasıl bakacak o otel hepinize?
Bilmiyorum Aslı. Yaşayacağız, göreceğiz.
Nasıl yaşayacağız biz burada?
Bodrum Masalı yakında Kanal D'de.